İnsanlar bir ölçek buğday ektiklerinde karşılığında yedi yüz ölçek bulacak. İnsan birkaç avuç tohum atacak, yedi yüz avuç hasat edecektir. Çok yağmur yağmasına rağmen bir damlası bile boşa gitmeyecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ahir zamanda yaşanacak teknolojik gelişmelerle ilgili daha pek çok bilgi vermiştir. Bu teknolojik gelişmeler sonucunda ahir zamanda ürünlerde meydana gelecek artışa da hadislerde işaret edilmektedir. Günümüzde eski dönemlere oranla kat kat daha fazla ürün elde edilmesini sağlayan pek çok modern teknoloji kullanılmaktadır. Modern tarıma geçilmesi, yeni üretim tekniklerinin geliştirilmesi, tohum ıslahı çalışmaları ve yağmur sularının yeni barajlar, göletler yapılarak değerlendirilmesi bunlardan bazılarıdır. Her geçen gün hızla ilerleyen bu teknolojiler sayesinde ürünlerin hem kalitesinde hem de üretim miktarlarında çok fazla artış sağlanmaktadır. Özellikle de genetik biliminde yaşanan hızlı gelişme, teknolojinin bazı türlerinde olduğu gibi tarım teknolojisinde de büyük bir devrim yaşatmaktadır. Bu teknolojilerin hiçbirinin bulunmadığı ve ileride bulunacaklarının da teknik olarak önceden kestirilmesi mümkün olmayan yedinci yüzyılda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizevi bir şekilde tarım alanında meydana gelecek bu önemli gelişmeyi de haber vermiştir.